Merhaba Göktuğ, nasılsın? Ne yapıyorsun burada bakalım? Hı? Ne yapıyorsun? Tanışalım mı senle? Benim adım Aslan Kükrek. Rar. Senin ismin ne? Göktuğ mu? Ne yapıyorsun bakayım, elindeki ne? Neymiş o elindeki? Vay, Hot Wheels arabalı magnetler.
Soyuyor.
Beraber oynayalım mı?
Evet.
Ne yapacağız onlarla?
Soyuyor.
Dolaba mı yapıştıracağız? Hadi gidelim. Evet, hadi yapıştıralım. Vay, birincisi nasıl bir şeymiş? Yeşil bir Hot Wheels araba. Bu da gri bir yarış arabası. Başka? Bakalım. Oo, bu da dört çeker bir jipe benziyor, mavi. Çok güzel bunlar ya. Mavi bir araba yine, yarış arabası. Bu canavar arabaya benziyor Göktuğ. Çok güzelmiş. Evet, çok güzeller. Ben de çok beğendim. O neymiş? O da kırmızı bir araba. Bu, bu çok güzel. Bunu çok beğendim. Göktuğ, bundan bulsak da alsak değil mi? Ben de beğendim. Hemen şuna ben bineyim. Tık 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 gideyim ya. Çok güzelmiş. Başka? Aa Göktuğ, şu çok güzel. Köpek balığı arabası. Bakar mısın?
Ya.
Bu ne? Bu da dinozor araba. Bu bu bir karavan. Evet, canavar araba. Oo, burada da bir canavar araba var. Canavar arabaları buraya dizelim.
Açıyor.
Düşüyorlar mı? Yardım edeyim. Dur sırayla. Ben de sana yardım edeyim. Yapıştıralım. Bu da bir yarış arabası. Bu da bir yarış arabası. Evet. Başka? Evet, bu da bir yarış arabası. Başka var mı? Bitti mi? Bakalım içinden çıkacak mı yine? Dökelim dökelim. Ee, yokmuş. Ya ben bir şunun içine bir gireyim bakayım var mı bir şey ya? Yok, bulamadım. Göktuğ bulamadım. Kalmamış. Hadi o zaman hepsine bakalım. Neler varmış beraber bakalım. Evet, burada. Evet, magnetlerimizi dolaba yapıştırdık. Bunlarla oynayacağız. Biz Göktuğ'la oynayacağız çocuklar. Hoşça kalın. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye.